Bugün sizlerle birlikte Roblox bırakımda yanımda Gazoz var. Hoş geldin Gazoz.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bugün yanımda Gazoz var. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurada kaydedilmiş karakterlerim var arkadaşlar. Bunlardan arkadaşım 10 üzerinden puanlama yapacak. Arkadaşlar lütfen başlamadan önce like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 97 abone yüzde çok az kaldı. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi özel ben durduruyorum. Sen öyle kalabilirsin istersen. Şimdi kanka şöyle bir yanına geleyim. Sen benim karakterlerimi ya da ben seni görebileyim. Evet. Önce birinciyle başlıyorum. Evet, birincisi bu.
7.
7 mi? Tamam. Bu.
Ay bu tatlış 8.
Peki. Bu.
Bu kekolarımı benzemiş. 6.
Tamam. Bu.
10.
Vay. Bu.
9.
9. Kodluyuz.
Mavi yakışmamış. 10.
Bu tatlı bak bak. Buna 10 verir. Bu. Bu kanka hatıra.
9.
9 verdim, okey. Beyaz onu oyun seviyor musun bilmiyorum ama.
Sevmiyorum ama eskiden çok izlerdim. O yüzden 8 veriyorum.
Tamam.
Ben daha çok siyah oyun izlerdim.
Ah siyah oyun. <laughs>
10.
10. Kanka buna kaç veriyorsun? Bak.
10 çok güzel. En sevdiğim bu.
<laughs>
Bu da çok güzel. 10 bu da.
Bu.
11.
11. <laughs> Bu pijama kanka.
8.
Pijama. Bu da mayo.
Bu ne?
Mayo. <laughs> Mayo kanka.
6. Üzgünsün böyle.
Kanka bu eski karakterim. Ben bunu çok seviyorum.
8.
10.
<laughs> Daha bir şey görmeden 10. Kanka böyle şeyleri çok sever arkadaşlar.
5. İğrenç. Şu üstündeki beyaz şeyi çıkarsan 8 mi?
Kanka o çok güzel.
7 veriyorum.
O çok güzel bence ama neyse.
Bir de bu ne? Ağzını diken diken bantlamışsın. İğrenç. 7.
Tamam. Kanka şimdi senin karakterlerini ben puanlayacağım. Hadi bakalım. Senin çok fazla yok değil mi karakterin? Ama olsun.
Benim yok ki.
Yok mu kanka, sadece bu mu var?
Evet.
Tamam, o zaman buna 10 üzerinden 10 veriyorum. O zaman ne yapalım ya? Biraz video kısa olduğu için kasa soyalım mı?
Soyalım.
Ya da gerek yok. Sonraki videoyu böyle yaparız. O zaman videonun sonuna gelelim mi?
Gelelim.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer böyle videoların devamı gelmesini <laughs> konuşamadım. İstiyorsanız like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olun ya. Hop. Hadi o zaman, ay hadi o zaman diyorum ya. Hadi o zaman videomuzu bitirelim. Hoşçakalın. Güle kalın.